Günaydın. Borsada vergi gündemi sonrası BIST 100'de satışlar derinleşti. Borsa İstanbul'da BIST 100 endeksi haftanın ilk işlem gününü 2,86 değer kaybı ile 103,43 puan seviyesinden tamamladı. Güne alıcılı bir başlangıç yapan endeks açılışın hemen ardından geri çekilmesini hızlandırarak seans boyunca negatif tarafta yer aldı. Satış baskısı tüm endekslere yayılırken, kapanışa doğru ana kağıtlarda devre kesiciler çalıştı. Son dönemdeki primlenmeleri ile dikkat çeken emeklilik, sigorta ve faktöring şirketleri en çok değer kaybeden tarafta yer aldı. Tepki çabalarının görülebileceği haftanın ikinci işlem gününde volatilite yüksek seyredebilir. Dün katıldığı bir televizyon programında gündeme dair önemli açıklamalarda bulunan Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, yeni vergilendirme politikalarına ilişkin bilgilendirmelerde bulundu. Vergide adaleti getirmeyi çalıştıklarını aktaran Şimşek, borsada vergilendirmeye ilişkin, GYO'ların vergi istisnalarını kaldırmayı düşünüyoruz. Yap işlet devret şirketlerine %30 vergi düşünüyoruz. Kripto varlıkları vergi kapsamına alacağız. Bu pakette değil ama belki bir sonraki pakette borsa kazançlarının vergilendirilmesini çalışıyoruz, açıklamalarında bulundu. İşlem vergisini gündemden çıkardıklarını aktaran Şimşek, şu andaki pakette sermaye kazançlarının ilave vergilendirilmesi ilave çalışma gerektiriyor. Borsada işlem vergisinin arzu edilmeyen sonuçlar doğuracağına inandık. Borsa konusu bu paketin konusu değil. Ama vergilendirilmeyecek alan kalmayacak, açıklamalarında bulundu. Resmi gazetede yayımlanan atama kararlarına göre, iki bakanlıkta bakanlar değişti. Buna göre, sağlık sorunları nedeniyle görevden affını isteyen ve talebi kabul edilen Mehmet Özhaseki'den boşalan Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'na Murat Kurum getirildi. Fahrettin Koca'dan boşalan Sağlık Bakanlığı'na da İstanbul İl Sağlık Müdürü Profesör Doktor Kemal Memişoğlu getirildi. Citibank analistleri, Türkiye'nin makroekonomik verilerindeki iyileşme ve Merkez Bankası'nın sıkı para politikasını kararlılıkla sürdüreceği beklentisi ile forward kontratları üzerinden dolara karşı lira uzun pozisyon önerdi. Enflasyonda zirvenin geride kalmasının ardından yurt içi enflasyon beklentilerinin düştüğünü kaydeden stratejistler yaz aylarında görece daha dengeli lira akışı olabileceğini belirtti. İyi seanslar.